Şimdi şunu söylüyorum, ben iddia ediyorum, dünyanın en güzel en temiz ayakkabısını Türkiye'de üretiliyor. Zaten standartta olması lazım. Standart olmayan, bırakın bir sektörü, kurumu, devletler bile hiçtir yani. Standart dışı uygulananların sonları geliyor. Standart aransın ama standart derken neyi anlıyoruz? Ayakkabının birbirine uyması, malzemenin e, teki tekin ayakkabının farkının olmaması falan değil. Burada standart malzeme de önemlidir. Türkiye'de standart aranırken kim denetliyor standartını? İkincisi bir de kullanılan malzemenin sağlığı etkilemesi, ayak anatomisine göre ayakkabı üretilmesi, bölgeye göre, göre üretim yapılması. Maalesef geç kalınmış bir şey. Elbet standart aransın. Stadlar Enstitüsü devletin ilgili kurumları yapsın ama denetleyen kim? Standart aranırken bir de insan sağlığını etkilemeyecek malzemeler. Maalesef ki Türkiye'de fitalat denilen akciğer, karaciğer, kanseri itibaden benzeri yani sağlığı etkileyen malzemelerin de ayakkabı üretiliyor. Ayakkabıcının suçu falan değil. Bu bomba ayakkabıcının yanında patlıyor. Bunu üreten Bizim ham bata, yan sanayilerimiz. Hı. Esas standart orada olacak. Standart olmayan malzeme ile standart üretim yapmak mümkün değil. A Bu iş, malzeme ha, Malzemede de standartın ham maddesinin. Maddesini. Elbet gerçekten içinde Türkiye'de 3-5 kişinin tekelindedir bizim A yan sanayimiz. Yani onların ürettiği, onların sıkıntısını maalesef bir kaba inşaatı düşün boyacının sıkıntı çektiği gibi üretenler sıkıntı çekiyor. Standart malzemenin olmadığı hiçbir yerde de standart üretim mümkün değil. Hı.